You Calabrese do the mumble like a crazy with a mumble like a crazy, mumble, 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 mumble like a crazy.
Evet arkadaşlar, Ramazan Oyunları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde de e, Ramazan, yani e, ben Ramazan Oyundadan Armağan ve Ramazan şu an size e, e, Movie Maker'ın indirimini ve nasıl yapıldığını gösterecek. Evet, sizi Ramazan'a bırakıyorum.
Ramazan bırakıyorum değil, Ramazan'la bırakıyorum. Ee, arkadaşlar az önce e, çektim ama ben diken ses ayarlarını yapmayı unutmuşum. E, tabi bir acı çektirdi bana. <laughs> Evet, tövbe estağfurullah. Ee, arkadaşlar bugün sizlere
Ne oldu lan?
Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor?
Bilgisayar gitti lan.
Bir şey mi oldu?
Sen çek videonu, çek.
Ha neyse. Movie Make aç oğlum. Lan ne oluyor? Heh tamam. Ee, size Movie Maker'ı göstereceğim, video birleştirme falan diye.
Bilgisayar.
Lan. Ee, burada <laughs> ya oğlum yapma lan. Ee, size nasıl e, e ben e, nasıl video birleştireceğini göstereyim. Az sonra indirmesine gireceğim. Ee, şuraya atıyorsunuz videonuzu. Yanına da şunu atıyorsunuz. Ya çekme lan şunu. Ha, gördüğünüz gibi.
Dövmesene lan beni.
Oldu. Filmi kaydet diyorsunuz. Ya çocuk dövec. Ee, masaüstü diyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Ya ben bir tane yapmıştım da boş verin. <laughs>
Ne bir tane lan, beş tane yaptım.
Aa burada. <clears throat> Arkadaşlar yanımda kuzenim var.
Diğerlerini de alacağım.
Kuzenim Armağan. Yürü.
Ben de Ramazan Oyundan'ın e, yeni üyesiyim. Bunu da bilin.
Gerizekalı, senin kanalın var.
Onu iptal edeceğim.
Arkadaşlar açıklamada kanalını da vereceğim. Abone olun.
Hayır hayır olmayın, onu iptal edeceğim.
Niye lan?
İşte Ramazan Oyundan'ı kullanacağım. Ben de açık.
Ya bir git ya.
Şifren hala aynı değil mi?
He?
Şifre hala aynı.
Evet.
Tamam. Tamam, ben biliyorum onu.
<clears throat> Ee, arkadaşlar nasıl film...
Babamın telefonu da açık.
Aa, gösterdim lan az önce.
Lambo lambo baby lambo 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 baby lambo.
Ee, ya sus. Allah'ın yokmuşum.
Sesim hiç güzel değil.
Ee, şurada
Çerçeve ayarlarını da yapsana.
çerçeve ayarları.
Onlar da gösterirsin.
Nasıl yani?
Hani burada mesela efekt olarak yapıyorsun ya.
Ne lan?
Yani efekt olarak yapıyorsun geri. Efekt olarak video çekiyorsun. Videolar birleştiriyorsun.
He.
İşte onu da göstersene adamlara lan.
Gösterdim.
Ne zaman?
Video birleştirmeyi az önce gösterdim.
Hadi Movie Maker'ı açar mısın?
Bir saniye arkadaşlar. Ya ben bir videoyu durdurayım. Şunun belası. Neyse. Ee, arkadaşlar ne dediğini buldum. Ee, diyor ki e, efekt yani. <laughs> Ne diyor diyor ama. Ee, şurada şunları atıyoruz.
Lambo lambo değil, lambo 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 değil.
Mesela şöyle. De bunun adlarını nasıl yapacağız?
He?
Her müzik yerine müzik eklemek istiyoruz.
Onlarla müzik ekliyorsun.
Bir saniye. Bir saniye müzik ekle. Barış Manço. <laughs> Barış Manço'nun resmi de şeyi de.
Kulaklığı bana ver lan.
Bir saniye ben bunun res <laughs> şeyini nasıl yapacağım?
Neyini?
Ee, ismini.
Ya onu isteyen yapsın yani, şimdi sen elleme de.
İsim arkadaşlar ben de yeni görüyorum şimdi.
İsteyen yapar.
Web karması videosu.
Ben açıkladım.
Evet.
Ya tamam, bu kadarını anlat sen.
Arkadaşlar. Neyse. Hayır. Ee, yüklemesini göstereyim. Hemen şuradan Google'a giriyoruz.
Lan ben şimdi neye tıklayacağım?
Lan oğlum Facebook. Ha? Kanka kapattı. Bitti tamam.
Şş, burada burada dolandı mı tıklayayım?
Evet.
Dolan diyorlar böyle ya.
He tamam bekle indiriyor. Ee, çevirsen oğlum ya.
Perfect.
Bir bu kadar var. Ee, lan lan.
Perfect.
Ee, şimdi indirmek için Movie Maker indirdirsiniz. Ee, gezginlerden indireceğiz. Movie Maker indir, gezginler yazmaya gerek yok zaten.
Maker.
Ya.
Tamam özür.
Zaten burada gözüküyor. Ee, burada iner. V L S tüpekse girelim. E, burası dolacak. Lan sus.
Sen niye yeniden kurdun ki?
Neden otomatik kırıldı? Neyse hiç önemli değil. İşte böyle kuruyorsunuz.
Lan.
Abi sen ne lan? <laughs> Movie Maker var mı bende şu an? Ha tamam. Silindi sandım. İşte böyle indiriyorsunuz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Sanki çok videom var amına.
Ve Arma Ramazan Oyunda'dan Armağan ve Ramazan'dan size iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.